Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle squishy nasıl yapılır onu göstereceğim. Yapılışına geçelim. Malzemeleri nelerdir onu önce göstereyim. Malzemelerim böyle bir Doritos poşeti. Ee, küçük boy, büyük boy, orta boy olursa fark etmez arkadaşlar. Ama ben bunu kullanacağım. Şimdi şöyle eski kartlar var. Bunları da kullanacağım. Ve poşet var burada bir tane. Şimdi poşetin içine şu eski kartları koyup poşeti bağlayacağım. Bağladıktan sonra güzelce ezeceğim. Sonra büyük poşet. Baya büyük bir poşet kullanacağım. Şimdi poşetin içine şunu koyacağım. Ve poşeti katlayacağım. Şöyle de katlayacağım. Katladık arkadaşlar. Şimdi cips poşetini alalım ve içine koyalım. Ay sığmıyor. Biraz daha ezelim. Koyduk arkadaşlar. Şimdi şunun ağzını bantlayacağız. Şöyle küçük bantlar alalım. Bantlayalım. Yavaştan. Şöyle hepsini böyle bantlayacağız. Bir tane daha alalım. Burada bir tane daha alıyoruz. Şöyle bir tane daha alalım. Şöyle bir tane daha yapıştırdık. Ve bantları yapıştırdık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok kolay ve gerçekten çok güzel. Ama biraz daha dolu yapabilirmişim. Keşke biraz daha koysaydım. Arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.